Bu böyle kimin gittiği? Sen dur ey. Belki de ellerimiz mi? Biraz ince, biraz da çok kelimeli. Bu sanki niye durduğumuz mu? Açıkken sevişme bölgeleri. Ay, pencere, göz, siz, git, ey. Kim bilir neyi saldığımız bu da. Yalnızlığımız gel. Yırtıcı kuşları mı gözlerimizin? Onlar mı bu sürüyle? Yoksa onlar mı işte seninle sevişme biçiminde? Oysa sevgimiz yerde. Kara sevda, sen uç ey. Sen usul, ben yavaş. Kime yaraşır bu sessizlik? Kim biner bu gemiye insandan kıyılar yapılırken? Yetmez mi dalgası vursun da azıcık gözlerimize? Gözlerin gözlerime. Siz bak, ey. Şu sende olmasan insan çıldıracak mı? Hiç yoktan bir yerlere mi gidecek belki? Olsun neresi olursa. Git karanlık ama, ama git. Gecemizde duran sen kal ey. Benim bu çok elli, bu çok gözlü delişmen. Çok bildim sana yaraşır olmayı günlerce. Şunu sevdim, şuna özendim, şununla yetindim sonunda. Ben miyim şimdi nerede? Ben çok ey.